Bir Fener Galatasaray maçında da Türkiye'nin bir numaralı hakemi o zamanlar Dünya Kupası'nda maç yönetmiş. İlk kırmızı kartı göstermiş Dünya Kupası'nda. Hakemimiz de Galatasaray penaltı diye havalara uçarken böyle yaptı. Devam, oyna oyna dedi. Pozisyon ne? Kapalının önünden bir orta. Penaltı noktası üstünde yavru Ayhan'a geliyor top. Galatasaraylı boş kaleye atacak. Fenerbahçe'de de Cevher. Allah rahmet eylesin. Çıktı, yumruğuyla çıkardı topu. Bari dedi penaltı olsun da hani belki kaçırırlar, atamazlar diye.
Evet.
Hakemimiz de böyle yaptı. Oyna oyna dedi. E hakemin bir gece evvel evine parayı götüren arabadayım.
Onlar da oynadı.
Aradık aradık, Yeşilyurt'ta bir ev bulduk. Hah bulduk dedi. Yanaştık. Arabayı kullanan arabanın sahibi abim indi. Gitti arkadan bagajı açtı. Şöyle bir çanta, o zaman bond çanta yok. Böyle ona benzer bir çanta. on metre gitti, kapıyı çaldı. Aa, bir baktım kapıyı maçın hakemi açtı.
İsim söyleme artık.
Ondan sonra işte ayak üstüne konuştularsa iki dakika üç dakika. Ee, arabanın sahibi abim çantayı verdi.